Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Bedwars oynayacağız. Bir de duyduğuma göre bu oyunda şey yapmak kolaymış, God Bridge. Deneyeceğiz hepsini. Bakalım. Şuradan ha, shift'e basarak alamıyormuşuz. Şimdi God Bridge'e bakın. Görüyorsunuz değil mi? Kolay. Kanka düştü. Aptal. Düştü tabii ki de. Evet, evet, evet. Kim alırsa. Yendik. Evet, güzel. Adamı öyledik. Hmm. Tamam o zaman ne yapak? Biraz bundan alak. Bunu... Ay. Tamam tamam. Alacağız hepsini. Bunu. Bunu. Tamam. Çık şimdi. sekize bas. At şu demirleri. Çapraz da yapılıyormuş herhalde. Evet. Yapılıyormuş. Hem de çok kolay. Bu arada oyunu oynamak isterseniz aşağıda link var. Ee, arkadaşlar bir de iki gün sonra veya iki üç gün sonra kesinlikle çok güzel bir video gelecek. Takipte kalın yani. O yüzden video gelmiyordu bayağıdır. Şöyle. Ananı, oyun bitti. Tamam tamam. Sakin olalım. Şimdi buradan o tamam. Bunu da almış olduk. İyi. Ne yapak? Ne yapak? Bunu alak. Onu alamadık. O zaman bundan alalım. Tamam. Şimdi seksen tane yün aldık. İnşallah yeter. Bir de God Bridge yaptığımız için çok kolay bir oyun. Acı baksanıza tek blokta God Bridge yapıyor. Kanka şöyle şöyle. Ana. İnşallah düşerken blok koyuluyordur. Ya bana ne acı, bana ne ya oradan. Üf, tamam. Tamam tamam. Onu da alamadık yine. Tamam. Bu sefer. Huh. Tamam. Şimdi huh dedim. Neden? Lan helikopter sesi geliyorsa kusura bakmayın. Balkonumuzdan <laughs> helikopter geçiyor. İnşallah gelmiyordur size sesim. Biraz daha yüksek sesle konuşayım. Gelmesin arkadaşlar. Çünkü helikopter sesi gelirse. Aa, burada elmas şeyi varmış. Neyse.
Selamun aleyküm helikopterci amca. Amca ne lan? İlk biz bunu alak. Bir daha geçiliriz falan. Tamam. Şimdi şöyle attık attık attık. Yeşili kıracağız. Yeşilin yatağı duruyor mu? Aa, kırdı herhalde bile. Aynen kırmış. Kim kırmış? Sarı kırmış. Sarıyı da biz kırarız kanki. Hadi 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 hadi. Hmm, yeşil buraya geliyor. Ama şimdi de kaçıyor. Şuraya şöyle yanlış yere koyduk ama olsun. Adam çıktı. Adam nereye gidiyor? Bizim base'e mi? Bizim base'e zaten biri gitmiş. O yüzden bıraktım. Ana ok atmaya başladı adam. Açı şu. Lan! Hacı iki kişi dalıyorsunuz ama haksızlık diye bir şey var. Bir de benim neden hala kılıcım şey ya? Kılıç geliştiremiyor muyuz? Lan! Ortaya gideceğim ben. Şu ne kadarmış? Oha kıl. Oha ya. Ne ama doğru la. Evet. Aa lan orası boşlukmuş. İyi atladım ha. Arkadaşlar kolay ya bu God Bridge. <laughs> Ya kolay. Bakın görüyorsunuz. dört G P S ile dört G P S ile God Bridge yapıyoruz. Evet. Herkes görsün. Acı gerçekten çok kolay. Baksanıza herkes yapıyor. Kanka biz onu kesemeyiz ama saklanır. Kanka atladım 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 gidiyoruz. Kanka kesemem. Çünkü adam olmuş sana ayırın setsin, ayırın setsin. Ana yükselemiyor. Eyvayı yedik, adam geliyorsa. Tam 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 tam. Topuk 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 topuk. Hadi hadi hadi. Şuna bakın ya. Kolay acı. Evet. Aldık. Bunu al. yüz yirmi yüz yirmi hadi hadi. Geliyor adam. Adam geliyor. Ya şunu al. Hadi. Elmastan. At şöyle. Hadi yüz yirmi tane. Hadi hadi hadi. Gelecek keser o bizi şu an. Ama artık kesemez.
Kardeş ya. Şimdi sarının base nerede? Çünkü sarı var ya sarı, o beni kesecekti. Şimdi gelsin. Kim kimi kesiyor hadi bakalım. Arkadaşlar burada adam. Evet evet dalıyorum. Diamond set olduğumu gördüğünde gördüğü için o yüzden kaçtı. Birisi bana ok atıyor. Hemen buradan yayımı al, yayı al. Aldık aldık aldık, ona ok atacağım. Geliyor. Nasıl la? Bir dakika.